Oo, ne güzel değil mi?
<laughs>
Radyolarda en fazla bu çalıyor.
Evet.
Radyolarda en fazla zaten bu çalıyor.
Bu çalıyor, bu
<laughs> Zaten
Evet.
bu işte, bu,
İlk başlarda
bu çalıyor.
bu çalıyor.
çalmıyorlardı, şimdi çalıyorlar.
Aa!
Tabii. Biraz tabii yani kabul ettirmek zor oldu.
Öyle mi?
Sosyal medya tabanlı olduğumuz için tabii.
Ciddi mi? Zorluk yaşadın mı ya?
Tabii. Hem tarz olarak da biraz değişik bir tarz ya. Hani tam pop da değil, tam arabesk de değil, tam slow da değil.
Ama şimdi sonra ne oldu? Sevildi.
Şimdi çok şükür tabii.
Şimdi herkes sen olmaya çalışıyor.
Estağfurullah ya vallahi.
İki.
Bak biz de yandan yandan bir düet yapsak mı diye şarkı arıyorum ben.
<laughs> İnşallah güzel olur.
Değil mi?
Vallahi çok güzel olur.
Güzel olur.
Güzel olur.
Ee, sen otursak mı böyle ayakta mı konuşsak ya?
Evet ya, bence de.
Oturalım biraz ya.
Ben de bir su içeyim.
Oturalım, ondan sonra bir canlı şarkı.
Biraz oturalım.
V T R'miz var değil mi?
Evet, çünkü çok merak ediliyor. Ne yer, ne içer, kız arkadaşı var mı? Gireceğiz mi o mevzulara? Yok.
Vallahi
Girebildiğimiz kadar gireceğiz. Yapacak bir şey yok. <laughs> Buyurun.
Ay izleyelim bakalım.
Yine yangınlar, yine ben, yine kalsan bul bir neden, yine sarsan kollarına başkasını dilemem.
Son dönemin dikkat çeken genç şarkıcılarından Bilal Sonses, İçimdeki Sen, İki Kelime, Yak ve Öpesim Var gibi hitleriyle yüz elli milyondan fazla dinlendi.
Öpesim var gözlerinden, nefesim dar özleminden. İnan yalan değil, ben yolunu gözledim hep.
O sadece seslendirdiği şarkılarla değil, bestesini yaptığı parçalarıyla da adından söz ettiriyor.
İçimden gelmiyordur demek, nasıl zor sana bunları söylemek. Sevmiyorsan eğer bırakırım ben de yakanı.
Bengü, Mustafa Ceceli, Murat Boz gibi pek çok ünlüye şarkı verdi.
Can kenarım attın her adım, beni bitirdi bak kırıldı kol kanadım.
Bilal Sonses, Ayla Çelik'in Bağdat şarkısını coverlayarak ilk kez adını duyurmuştu. Merhum sanatçı İbrahim Erkal'ın unutulmaz parçası Sen Aldırma'yı Reynmen'le birlikte seslendirmiş. Bu şarkı da çok beğenilmişti.
Yine yangınlar, yine ben, yine kalsan bul bir neden, yine sarsan kollarına başkasını dilemem.
Hmm, Allah neler yazmış, neler okumuş, hem de kimlerle.
ya.
Bengü son bir Yıldız Tilbe'yle. O da kaç oldu, kaç milyon oldu?
Evet, Yıldız Tilbe'yle o da yüz on milyona yaklaştı.
Maşallah.
üç dört ay önce çıkarttı.
Peki onun enteresan bir hikayesi var. Sen bir sürü şarkı gönderiyorsun Yıldız Tilbe.
Evet. Zaten şöyle oldu. Ben üç şarkı dinlettim kendisine.
Aha.
İkisini beğendi, birini beğenmedi. Hasbelkader'i beğenmemişti. Ama sonra onu yaptık.
<laughs> Anladın mı?
Ve ve şarkının da aslında devamı yoktu.
Beğenmediğin şarkıyı.
Yani mesela her şeyi bana bırak diye başlıyor. Nakarat giriyor, ara solo giriyor. Bir daha her şeyi bana bırak diyorum. Yıldız Hanım'ın da hep şarkıları şey mesela ara solo gittikten sonra başa dönmüyor.
Tabii.
Ekstra bir şey yazılıyor.
İlla ki evet.
Dedi ki Bilal buna ekstra bir şey yazalım dedi. Tamam dedim, yazarız. Hadi yaz dedi. Nasıl yazacağım?
Nasıl yani?
Hadi yaz dedi. Tamam dedim ben de hemen yazdım orada stüdyoda. Devamını getirdik işte şey. Bekledim gelmesi de beni sevmesi de kısmı.
Abi inanılmaz yani o anda yaz denin işte bizde bunlar yok.
Yazıyor işte.
Bizde okuyoruz ama.
Yok bizde maalesef yok.
Zaten ben geçtiğimiz yılda röportajımda söylemiştim. Hani hayalim Yıldız Tilbe'yle düet yapmak diye. Çok şükür bir sene sonra Allah nasip etti.
Ama çok güzel şarkı ya.
Çok.
Yıldız nasıl bunu beğenmemiş?
Çok güzel şarkı. Ya biraz şimdi seni şöyle bir en baştan tanımak istiyoruz.
Tamam.
İzleyicilerimiz. Yani seni gençler hepsi tanıyor ama sonuçta e, dijital ortamda olmayan bir sürü bizim izleyicimiz var. Şu anda bizi izleyen hanımlar var.
Evet abi. Evet.
E, kaç yaşında fark ettin bu besteciliğini? Ne olmak istiyordun? Küçükten beri böyle içinde şarkıcılık, bestecilik mi yatıyordu?
Hı hı. Ben çok futbol oynuyordum.
Hı hı.
Yani e, ama on bir on iki aslen Adıyaman.
Nerelisin Bilal? Adıyaman.
Evet, aslen Adıyaman Gerger.
Hmm.
Ama doğma büyüme İstanbul.
Hı hı.
E, küçüklüğümden beri zaten ben şarkı yazıyordum. on iki on üç yaşında böyle bir beste defterim vardı. Ama böyle müzikal bir bilgim olmadığı için, böyle ses kayıt cihazı da olmadığı için sadece yazabiliyordum. Bestesini sonra unutuyordum. Hani bir yere kaydedemediğim için.
<laughs>
Çok şarkı gitti öyle.
Ay canım benim. Ay tipe bak, ay yerim seni. <laughs>
Evet. İlk sahnem diyormuşum.
Aa! Küçük Bilal.
Vallahi.
Aa.
<laughs> Yalnız takım elbise makım elbise.
Evet, hatırlıyorum o takım
Turuncu.
Vay be.
Sonra?
elbise çok güzeldi. Sonrasında işte bunları internette paylaşmaya başladım. İlk başta rap müzikle ilgileniyordum.
Hmm.
Rap müzik yapıyordum. on yedi on sekiz yaşına kadar. Sonra on dokuz yaşında gitar öğrendim. Sonra gitarla şarkı yapıp onları YouTube kanalıma attım. Sonra devamı geldi.
İlk besten neydi?
İlk bestem, e, küçüklüğümde hatırlamıyorum ama YouTube kanalıma attığım ilk Ansızın diye bir şarkı. Bundan altı yıl önce herhalde.
Okusana.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Bakıyorum.
Attığında da hayatının bu kadar değişeceğini tahmin ediyor muydun? Hayalin var mıydı böyle bir hayal?
Yani bir gün olabileceğini hissediyordum ama bu kadar erken beklemiyordum. Biraz daha böyle otuzlu yaşların sonlarına doğru hissediyordum.
Ama sen bence müzik piyasasında kalıcısın.
Daha çok var dedim. İnşallah valla.
Çünkü
Bak bir dönem müzik
Önemli olan da
hem yazıyor hem
piyasasında
o zaten bence.
sesi.
tabii.
Tabii önemli olan o.
Yani sen dijitalin müzik piyasasında ne kadar önemli olduğunu, o sosyal medyanın ve
Kesinlikle. Hı hı.
Bir dakika, hayır.
nasıl?
Orada başka insanlar reklamla şey yapıyorlar. Onda fake tek tek tok tok şeyler yok onda.
Hayır hayır o yaptı diyorum ama hayır. Hayır onun başarısından bahsetmiyorum.
Ha.
Ne kadar önemli olduğunu sonuçta sen ne bir
Evet.
Önemli de aşkım.
televizyona çıktın. Senin bu kaçıncı televizyon programı?
Bazıları reklam attırıyor sadece.
Yani belki beş, üç, dörttür yani belki.
Bak altı senedir üçüncü televizyon programı.
Çok da çıkmıyor, evet evet evet.
Yani anladın mı? üç yaşındaki ses kaydı mı var?
Ha, ne?
üç yaşında.
Ne?
Evet.
Bilal üç yaşında, buyurun ses kaydı.
Aa.
Bak abi ne söylüyorum orada.
Bakayım.
Vursalar, sırtımdan da vursalar bu sevda bitmez. Zincirlere vursalar, zamanı dursalar. Sırtımdan da vursalar bu sevda bitmez.
Bilal sen kaç yaşındasın oğlum?
Seni sevdiğim kadar hiç kimseyi sevmedim. Sana olan tutkum, sana olan zaafım.
Hadi ha, ha, hadi.
Başka bir tane söyle lan, öyle bir taneyle hemen açılmaz.
Ömür kaç yaşındasın oğlum? Söyle.
Beş yaş.
Üç buçuk yaşındasın.
Üç buçuk. Durdursalar, sırtımdan Da vursalar bu sevda bitmez.
Rahmet eylesin. Babanın sesini
Sen kaç yaşında
Teşekkür ederim.
duydum, duygulandım.
Allah Ben dokuz yaşındaydım.
vefat etti?
iki bin ikide.
Ha, o kadar ufak kaybettin babanı.
Aha.
Ama
Şey mi?
Ben ufakken.
hatırlıyordur yine, ne güzel.
Tabii tabii hatırlıyorum.
Kaza mı? Kalp,
Trafik kazası, evet.
Ah
trafik kazası.
Hı hı.
yapma be.
Sen arabada mıydın yoksa o tek mi?
Yok, o gece bir sahne çıkışı, Aksaray'da sahne çıkışı. O da müzisyendi zaten. Öyle.
Ay, Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Allah razı olsun.
Annenle
Annemle hep beraberiz.
beraber yaşıyorsunuz değil mi?
Hı hı.
Ha, tek yaşamıyorsun. Hani biz mevzuya gelmeye çalışıyoruz da istemezsen hiç sana sormayız hiç.
Yok tek, aslında ayrı yaşıyorum ama annem de İstanbul'da.
Yani şimdi ünlüsün, yakışıklısın,
Aa, baksana bak ne
Ya estağfurullah.
başarılısın.
kadar güzelmişler.
Ha baba mı?
Evet.
Ah ah ah.
Allah rahmet eylesin. Bak
Allah rahmet eylesin.
Allah razı olsun.
aa.
Ay.
Sen biraz anneye benziyorsun galiba.
Öyle mi? Vallahi bilmiyorum.
Ne bileyim biraz anneye benziyorsun.
Kimse renkli gözlü değil ama bizim ailede. Bilmiyorum ben.
Dayılar falan başka bir önceki kuşak olabilir.
Allah rahmet eylesin. Şu şu küçükken okuduğun şarkıyı bir okusana.
Olabilir. Vallahi nasıl bu?
Sesi, sesi ver bizimkiler çalsın.
Ses geliyor mu?
Geçen gün bunu ben de şey yapıyordum ya.
Aa,
Bakıyordum. Mahsun Kırmızıgül'e de buradan Mahsun abiye selam olsun.
selamlar olsun.
Zincirlere vursalar, zamanı durdursalar, sırtımdan da vursalar, bu sevda bitmez.
Vallahi en son üç buçuk yaşında söylemiştim. Şimdi <laughs> yirmi dört sene sonra söyleyince.
Işık söylüyor, farkında mısın?
Evet.
O, o, onu da besteledi.
Evet.
Onu da besteledi.
Evet, biraz değiştirdim galiba.